Denklemlerde farklı farklı varyasyonlarda karşınıza sorular çıkabilir. Burada bilgi kutucuğunda bir metin var. Hemen hızlıca göz atalım. Öncelikle eşitliğin sağ tarafındaki işlem yapılır diyor. Burada bir önceki gördüğümüz videoda öğrendiğimiz konuda farklı olarak ne var? Orada normalde şu şekilde yazıyordu. 5 artı x eşittir 11. Ama burada eşitliğin bir tarafında farklı bir sayı daha var. O zaman ne yapacağız? Önce burayı yapacağız. Sonrasındaki buradaki işlemi yapacağız. Peki 5 artı x eşittir 11 eksi 13 ise buraya yazalım. 5 artı x eşittir 11 eksi 13 ise. Ben önce eşitliğin bu tarafındaki işlemi bitirmem lazım. O zaman yazıyorum 5 artı x eşittir 11 eksi 13'ten zıt işaret olduğu için birbirlerinden çıkartacağız. Eksi 2 kaldı. Amacımız neydi denklemlerde? X'i yalnız bırakıp değerini bulmak. O zaman ben burada artı x'i yalnız bıraktım, eşittir dedim. Bu 5 eşitliğin karşısına nasıl geçiyordu? İşaret değiştirerek artıysa eksi, eksi ise artı. Burada bu artı 5. Eşitliğin karşısına ne diye geçti? Burada eksi 2 duruyordu. Bu eksi 5 oldu. Eşittir dedim. Buradan devam edeceğim. X eşittir eksi 7 oldu. Şimdi gelelim şu üçüncü soruyu birlikte çözelim. X artı 7 eşittir 15 eksi 11 ise. Önce ne yapacağız? Önce buradaki işlemi bitireceğiz. Sağ taraftaki. X artı 7 eşittir 15 eksi 11'den kaç çıktı? 4 çıktı. Amacımız neydi? X'i yalnız bırakmak. X'i burada yalnız bıraktığımızda x eşittir dedik. 4'ü yazdık. Artı 7 eşitliğin karşısına işaret değiştirerek geçmesi gerekiyordu. Eksi 7 olarak geçti. X eşittir zıt işaretliler olduğu için önünde işaret yoksa her zaman pozitif yani artıydı. Artı 4 eksi 7'den ben burayı eksi 3 olarak buldum. Dördüncü soru sizin çözmeniz gereken soru. Kolay gelsin.